Hoş geldiniz sevgili Başak Burcu, sefalar getirdiniz kanalımıza. Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Zamansız zamandan bir bakım. Ne zaman izlersen o ana ait bir bakım olacak. Şöyle kahvemi yanıma aldım geldim. Hadi bakalım sizler de kahvelerinizi, çaylarınızı alın. Şöyle bir bakalım neler var sizde. Böyle bir sürüklenip gidiyor gibisin. Bir bilinmezlik olabilir hayatında. Ama o bilinmezliği de öylece bırakacaksın. Yani biraz dağınık kalsın. Hani şey vardır ya, bırak dağınık kalsın enerjisi. Onun için burayı hiç toplamaya çalışmayacaksın. Ya birazcık olursa olur, olmazsa olmaz havalarında gibisin. İçine bakalım. Bir ben bakayım. Ters giden şeyler olabilir. Hep yazılar tersten tersten çıktı. Bakar mısınız? Size çevirdiğim zaman E düz gözüküyor ama ben buradan baktığım zaman bu tarafa, sol tarafa doğru ev gibi de çıktı. Ev, yuva, ilişki, bu şekilde durumlarınızla alakalı. Yani tasarılarınız var ama tasarılarınız başarıya ulaşmamış olabilir. Ve bundan dolayı işte bir dağınıklık yaşıyor gibisin ama işte orayı da öyle bırakacaksın. Orayı da tamamlamaya çalışmayacaksın gibi. Kalbine yük olan bir şey var. Kalbinin tam orta yerine oturmuş gibi. Bu bir şeyi yapmaktan, yapamamaktan, söylemekten, söyleyememekten kaynaklı bir sıkıntı gibi. Ama yara olarak kalan bir şey gibi hissettim veya yarım kalan bir şey var sizde. O yarım kalmışlıkların vermiş olduğu yükler var sizde. Bunu kesinlikle söyleyebiliyorum. Yani birazcık kendini toparlaman lazım. Neden? Burada evet siz varsınız. Bacağınızın teki güçsüz çıktı. Yani biraz da bir bacak bölgesiyle alakalı sıkıntılar da yaşanıyor olabilir. Fiziksel sıkıntılar da var olabilir ama burada birazcık artık hani hızlı koşmak ama çabuk yorulmak gibi. Birazcık yavaş, birazcık istikrarlı gidersen sorunun neyse çözülecek gibi. Yalnızca ben burada hissettiğim, kendinize olan inancınızı kaybetmiş gibisiniz. Ya da hayata olan inancınızı. Bence burada tekrardan o kalbindeki o yara neyse, o eksik bölüm, fazla bölüm, onu çıkardığınız ve orayı inançla doldurduğunuz takdirde sizdeki o sıkışma enerjisi, dağınıklık enerjisi artık her ne dersen de o kalkıp gidecek. Yani daha bir belini doğrultacağın, şöyle dik dik duracağın, o bedeni, ruhu, fiziği artık her neyse besleyecek şeyler geliyor hayatına. Yalnızca sen ne istediğini tekrardan bir düşün. Niyetini tekrardan bir odaklan derim. Odaklanamamak sonucunda ya da çok fazla şeye böyle enerjiniz bölünmüş olabilir. Bu noktada bir kere daha niyetini gözden geçir. Artık Hayattaki amacını düşün. Seni ne mutlu eder, ne keyiflendirir bunları düşün. Bunlar çerçevesinde isteklen, niyetlen, işte dualardır, inançlardır. Bu şekilde kendinizi beslerseniz o büküldüğünüz yerden tekrardan düzeleceksiniz. Bir kavuşma görüyorum. Bir anne, bir babaanne, bir anne veya yani bir dişil enerji var. Saçlarını böyle savurmuş, kucağına gelen. Şimdi burayı ben iki şekilde yorumlayacağım. İki senaryo var burada. Birincisi işte böyle uzaktaki torunun, şunun, bunun, çocuğun artık gelmiş kucağına. Yani böyle bir isteğin de olabilir. İşte torunumu görsem ya da çocuğumu görsem ya da şunu şöyle yapsam falan derken bu böyle. İkincisi burada bir dişil enerji, bir eril enerjiyle olmak için mücadele ediyor. Erilsen seni düşünen bir bayan var. Sizi çok arzulayan, sizi çok isteyen, sizin özleminizde olan. Aynı derecede sen de ona öylesin. Bu bayanın tek hayali bu insanla bir yuva kurmak, birlikte olmak, beraber olmak. Ve bakın dişil enerji hayal kurarken hayali önünde bitivermiş. Eril enerjiyle sarmaş dolaş. Görebiliyor musunuz? Çok güzel geldi. İki şekilde ben yorum yaptım. Hangisi uyuyorsa onu alın. Hayaline kavuşan bir dişil taraf. Eril sen zaten böyle bir hayalin varsa bir bayanın hayalinde, isteklerinde, niyetlerinde geçiyorsun. Sıkça seni anıyor. Kilit açılmış, sorun çözülmüş. Şuradaki asma kilidine bakar mısınız? Ağzı açık. Tık diye açılan bir kilit var. A harfi var. A harfinin o kilidin yanında olması aşk üçgenini de içerir. Yani işte sen onu seviyorsun, o başkasını seviyor ya da sen başkasını seviyorsun, o seni seviyor vesaire artık neyse. Yani birazcık ama burada ne var? Benim gönlüm sende, senin gönlün bende mi? Bunu öğreneceksin, bileceksin. Yine sarmaş dolaş enerji var. Kilit açılmış, ilişkideki sorun çözülmüş. Anlaşmaya varılmış belki de iş için, tamam mı? Böyle. Yani maddi belki konu için dinliyorsunuz. Şimdi biz burayı böyle yorumladığımız zaman oradan biri diyecek ki ben para için dinliyordum. Şu iş için dinliyordum. Yani alabilirsin. Kilit açılmış, sorun çözülmüş. Demek ki üçüncü şahıs aradan çıkmış. Yani işte o iş için herkes talepkardır. Herkes istiyordur o işi. Sen de başvurmuşsundur ya da senin de bir takım şeylerin vardır. Burada sen seçilecek olabilirsin. O üçüncü kişi vazgeçecek olabilir ya da onu seçmeyecek olabilirler. Böyle kemik yapılar oluşmuş hep böyle hayatında tutmaya çalıştığın sağlam enerjiler var burada.
Evet, bakalım bakalım böyle. Ama şu yaranız, şu derdiniz, şu sıkıntınız neyse ayaklanmış. Artık siz buraya tutunsanız da, siz bunu bırakmasanız da bu kendi yürüyerek çıkıp gitmek istiyor kalbinizden zaten. Sen bile tutamayacaksın bu sıkıntını. Sen bile artık üstünde durmayacaksın ama şöyle bir gösterince de sanki bir ayaklanmış at gibi de hissettim ben orayı. İnşallah muradına erersin. Tek bir çatının içerisinde kalan bir insan var. Yani tek yalnız olabilirsiniz. Yalnızlıktan muzdarip olabilirsiniz. Bir yere tıkalı diyeyim ya. Bir yere böyle tıkalı kalmışsınız. Çıkamıyorsunuz. Ama kilitler açıldığına göre çıkacaksın demek. Biraz aşmak var kendini. Biraz böyle dolu düzgün geliyor gibisin Başak Burcu. Yine bir sarmaş dolaş enerjiden bahsedeceğiz. Eril enerji burada dişil enerjinin gönlünü alıyor. Bir sarılmak, bir hasret, bir kucaklaşmak var. Artık neye alırsan burayı da. Kılıçlar bırakılmış. Savaşmayı değil, birlikte olmayı seçeceğiniz insanlar var. Daha doğrusu karşı taraf artık zıtlaşma enerjisini bırakmış olarak görünüyor. Su da akıp yolunu buluyor. Böyle güzel güzel gelirse ben bu yorumu her zaman yapıyorum. Ev taşıyorsunuz. İki kişi ama biri taşınmak istiyor, biri taşınmak istemiyor. Biri işini değiştirmek istiyor, biri değiştirmek istemiyor gibi. Böyle. Bakın altta bir zıtlaşma. Biri evi bu tarafa taşımaya çalışıyor. Biri ya belki haneden işte eşini taşınmak istemiyor. Sen oradan taşınmak istiyorsun. Ya da iş yerinde işte işini değiştirmek istemiyorsun ama değiştirilecek bir ortamda görünüyor. Samimi buluşmalar var. Burada hem cinsiniz olan biriyle güzel bir görüşmeniz, muhabbetiniz, konuşmanız var. Ben böyle gördüm. Ben bunları bu şekilde yorumladım. Dilek ağacınız çıkmış. Herkes bir şeyler asar ya hani. Ama nazar boncuklu gibi. Siz de buraya getirip bir şey asmışsınız. Yıllar önce belki dilediğin. Şimdi ağaç 2 sene, bir iki senelik bir durumu söyler. Onun için diyorum. Yoksa dün de yapmış olabilirsin. Bir saat önce de, 5 dakika önce de. Bir ağaca, yani illa ağaca gidip bir şey bağlayacak değilsiniz ama daha önce dilediğiniz bir dileğiniz var sizin. O dilek burada canlanmış olarak göründü. Bakalım şeyde ne var? Tarotta ne var? Hemen şöyle ben bir Rumi'den başlayacağım. Evet.
Eril dişilden alalım. Şu böyle fırladı. Bakalım. Ya başta bakın şunu söyledik. Kutsal yolculuk olarak göründü ama bir arabanız var. Ama içinde siz yoksunuz tabii ki. Bir şeyleri da değiştirmiş, dağıtmış olabilirsin. Kafayı toplaman, kalbi toplaman lazım. Gerçekten kim olduğunuzu anlayın. Bu yolculuk kendinizi keşfetmeyi beraberinde getirir. Birazcık işte hayatındaki amacın ne? Bunları sorgulayacaksın. Nereye doğru gidiyorsun? Ne istiyorsun? Neler yapman gerekiyor? Bunları biraz tekrardan düşünmeniz ve ona göre yolculuk yapmanız gerekiyor. Birazcık değişen hedefler gördüm açıkçası sizde. Ama işte o değişen hedefler sizi tekrardan bu başa döndürebilir. Onun için ne istiyorsa ona göre bir ikili ikili geliyor. Şu da geldi ama komple arkası doluymuş, onu almayacağım. Biraz duygusalsın, biraz romantiksin, biraz acı çekiyorsun, biraz gölgede kalıyorsun, biraz güneşe çıkıyorsun. Bir olumlu bir olumsuz taraf yaşıyor gibisin. Gelgitler olabilir. Zorlanıyor olabilirsin. Gecikmeler yaşanıyor olabilir. Her şey var, yok yok sizde. Durgunluk var sizde. Biraz o durgunlukta, o sessizlikte yanlış anlamlar yüklemişsin sen olayına. Kuruntu var. Şimdi durumları kontrol etme ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Ama o durumları kontrol etme ihtiyacını serbest bırak. Yani senin dışında gelişen durumları hani Hiçbir şekilde zaten kontrol edemezsin. Sadece kendine birazcık sıkıntı yüklersin, o kadar. Yani şimdi çünkü siz bir enerjiden yüz çevirmek zorunda kalmışsınız. Burada kupalarım var. Bu senin ürettiklerin, bu senin çabaların, bu senin emeklerin, bu senin hayallerin, bu senin hayat amacın. Ama sen bununla ters düşmüşsün şu an enerjisinde. Birazcık inanışlardan saparak başka yola gitmek de var. Ama tekrardan kaybettiğiniz inancınıza tekrar dönecek olabilirsiniz. Yanlış tutulan yollar tekrarlanmayacak. Daha doğru seçeneklere yöneleceksiniz. Ve o gecikmeler bitiyor. Bakın hayatınızda şu hile kartı geldi ya, maske. Yani bu maskenin arkasına sığınıp da görüşen, konuşan insanlar var. Sen hayatında doğru enerjileri bulmak istiyorsun. İkiyüzlülük var. Görünenin arkasına bakın. Ya şimdi ikiyüzlülüğün haricinde bu maske varsa bu maske kalbini açmayan birini de söyler. Size niyetini belli etmeyen birini de söyler. Yani burada yanılsamaya sebep olan onun maskesi. Yani işte belki yanlış düşünülen şeyler de olabilir. Bir hile kartı çıktı açıkçası ama zaten o hileden dolayı yara almışsın sen. Artık onu görmüşsün ki o yarayı almışsın. Yani burada birazcık bakın şu ihanetin kartı. Dolambaçlı yollar seçen bir karşı taraf, bir karşı durum olabilir. Ama sen son karanlığını yaşadığını bil. Seni tekrardan başa döndüren şeyler aslında bu aldığın yaralar. Yani bir şeyleri unutup da başka bir şeylere gitmek, başka yollar tercih etmek, hayat amacını unutmak, ne istediğini unutmak, belki vizyonsuz hareket etmek, niyetinle ters düşen enerjilerle beraber olmak seni birazcık unutturmuş olabilir sana. Ama kendini tekrardan keşfedeceksin, anlayacaksın. Tekrardan başa dönmek demek zorlanacağın anlamına gelmiyor. Ama yine kafaya dank edecek bazı durumlardan bahsediyor. Bura böyleyken rüyalarındaki Hindistan'ı görebilmek için fil olmak gerekir diyor. Yani biraz daha korkusuz, biraz daha gözü kara enerjilerde olmalısın. İstediklerin çünkü böyle çok normal, normal derken yani anormal olan bir şey istemiyorsunuz ama her insanın isteyeceği basit şeyleri istemiyor gibi hissettim size. Birazcık yani fazlasıyla değişik bir şey gibi. Yani çok uçlarda gezindiğinizde düşünmedim ama çok aykırı bir şey olarak da düşünmedim ama böyle vizyonunuza vizyon katacak bir şey gibi. Neyse gel gelelim.
Direniyorsun. Direnişin ve sabrın kartı var. Neye direniyorsun? Görünen veya görünmeyen şeylere karşı. Hayata karşı, istediklerinin belki olmayışlara karşı, gelmeyişlere karşı. Artık sabrettiğin bir enerjidesin. Beklentilerin var. Kader çarkı dönüyor bakın. Şimdi kader çarkı majör bir kartımız. Tabii ki 180 derece açı değişikliğinden bahsediyor. Beklenilmeyen olaylardan bahsediyor. Neyi beklemiyorsun? Zaten hani ümidini kestiğin bir noktada beni dinliyor da olabilirsin. Burada beklenilmeyen olay mahkeme olarak geldiği için şimdi mahkemelik olaylar olabilir ama kader ve rastlantı var. İşte kaderi bu mahkeme kartı aşkı da içerir. Gerçek aşkı bulmayı, işte aşkı buluyorsun gibi, anlatabildim mi? Böyle bir şey var. Ve kaderlerini değiştirebilecek güce sahip olmanızı ifade ediyor aslında. Bunu söyleyelim. İniş çıkışlar tabii ki olabilir. Ama yönetici gezegeni olan Jüpiter şans getirici olarak biliniyor. Ve bu şekilde bu kartın gelmesi de size şans getiriyor. Hazırlık, gelişim ve ürün alma döngüsüyle doğrudan alakalı bir kartımız. Hayatınızda değişimler yaşanabilir diyor. Güçsüzlük bitiyor diyor. Evet. Birazcık tabii ezildiğinizi, sorumluluklar altında ezildiğinizde gösterir ama değişimler var. Şimdi büyücü kartı zaten olmaz olmaz enerjiler. Olmazı olur yapan enerjiler diyelim anlaşılmadıysa. Benim hala sana dair umutlarım var. Karşı taraf umudunu hiç kesmemiş sizden. Çıkmadık candan ümit kesilmez ya. Yani evet hile yapmış, hep maskeli davranmış, hep belki işte iniş çıkışlı bir ilişki olarak gördüm açıkçası. Evveliyatında da sıkıntılar var. Şu an enerjisinde de hani bu insan dost mu, gerçekten sevgili mi, gerçekten her konuda benimle aynı yolda yürüyebilir mi? Bunları düşünüyorsunuz. Şu maskeyi çıkardığı zaman ben bu insanın içini okuyayım size. Yani biraz ikiyüzlü diyorsanız, yani o maskeyi çıkardığı zaman içinde ne var diyorsanız, belki illa ikiyüzlülük olmayabilir ama ne var? Bakıyorum. Şurada aşk var. Romantik taraflar açığa çıkıyor. Daha bir duygusal taraftan yaklaşmaya, yanaşmaya çalışacak bir karşı taraf var. Bakın ilişkiden mahrum kaldığınız zamanlar. Bu kişiyle iletişiminiz de kopmuş olabilir. Ay ve güneş gibi uçarım. Gök perdelerini yırtarım. Haberler var, haberler ve gecikmeden gelecek haberler. Gecikmeden gelecek bir aşk ve karşı taraf var. Evliysen şimdi nedir bu? Yani halen eşinize karşı o ümidiniz bitmemiş. Bir takım sorumluluklarını bu zamana kadar almamış, yerine getirmemiş, sıkıntılar yaşatmış. Bir karşı taraf değişiyor diyebiliriz. Ya da işte beni çok toplum içine çıkarmıyor, işte gezmiyoruz, görmüyoruz, eğlenmiyoruz, değişecek.
Değişik dönüşecek bir karşı taraf var. Bu insan hani iki yüzlü derken yani iki yüzlü illa yalancı olması falan mı? Şöyle olabilir yani, size sözler verdi, vaatlerde bulundu ama işte o sözlerin arkasında duramadı. Halbuki burada gözü kara enerjilerde olması gerekiyordu. Yani kaleyi birazcık içten fethedecek gibi de hissettim ben bu insanı. Ne istiyorsun? Duygusallık. Ne istiyorsun? Romantizm. İlla tensel anlamda tamamlanmalar var ama senin olayın buradan geçmiyor olabilir. Aşk istiyorsun. Anlatabildik mi? Böyle. Kaleyi de içten fethediyor bu insan yani. Aşkı verecek. Duygusal şeyler içeren bir şeyler gösterecek size artık. Yani şu trene bakma enerjisi bitiyor diyeyim. Çünkü karşıdan hep bir böyle bakıp iç geçiren enerjiler var. Bir yanaşmıyor, yaklaşmıyor, iletişim başlatmıyor vesaire, o enerjiden çıkacak. Ya iki kişi de birbirini tamamlıyor. Bakar mısınız? İmparator ve imparatoriçe. Doğurganlık, aşk, tensellik, her şey var burada. Yine bu kişi kimlerden olabilir? Tabii soyundan sopundan bahsetmeyeceğim ama bu kart Koç burcunun kartı. İmaj budur. Koç burcu olabilir. Koç aslan yay olabilir. Böyle görünüyor. Eğer ki değil diyorsanız tabii ki burçlara takılmayın. Ateş, çok ateşli bir insan. Ve o ateşi böyle bir kıvılcımla tekrardan başlayacak şeyler var. Sizler için yorumunuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı, bol neşeli kalın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.